Merhaba Hentbolkolik takipçileri, yeni bir içerikle sizlerle birlikteyiz. Bu içeriğimize hoş geldiniz diyoruz ve öncelikle Kürşat Erdoğan, İbrahim Özdeniz hocalarımızı, daha doğrusu hakemlerimizi, hakem çiftimizi tebrik ediyoruz. EHF 2026 organizasyonunda yerlerini rezerve ettirdiler ve ülkemize bir kez daha bir gurur yaşattılar. Kendilerine şimdiden başarılar diliyoruz ve tebrik ediyoruz bir kez daha. Ne kadar zaman zaman hakemlerimizi yersek de her zaman göğsümüzü kabartan hakem çiftimize bir kez daha teşekkür ediyoruz. Gelelim hemen 9. hafta görünümüne. Süper Lig, Ardventure Erkekler Süper Lig'de alınan sonuçlar şöyle: Rize 23, depsaş 40, Spor Toto 35, Güneysu 27, Beykoz 32, köyceğiz 34, Mihalıççık Belediyesi 25, Trabzon Büyükşehir 35, İstanbul GSK 35, Giresunspor 31 şeklinde bu haftanın görünümü oluştu. 20 Ekim tarihinde de Ankara Hentbol'la Beşiktaş'ın bir maçı olacak. Rize depsaş maçında zaten çok üzerine değinecek noktalar yok. Burada hemen skorerleri ismini anıp bu maçla ilgili bahsimizi kapatacağız. Maçın hakemleri Mesut Erdoğan, Muhammed Turan, Egemen Akarsu, Okan Bostan Rize tarafında gol yükünü çekmişler. Diğer tarafta Depsaş'ta Ahmet Aydın, Yanko, Kazım Emre Biçici dediğimiz gibi gol yükünü çeken isimler depsaş tarafında. Spor Toto Güneysu maçına gelecek olursak burada Görkem'in çok dikkat çekici bir gol performansı var. 12 golle. Geçen hafta da özellikle Nilüfer karşısındaki hırslı oyununu burada da bırakmadı ve sürdürmeye devam etti. Bir parantezde Özgür Sarak ve Görkem arasındaki uyum gerek hücum gerek savunma anlamında çok güzel bir uyum yakalamışlar. Sporto'nun savunma şablonu oturmuş vaziyette. Kimse savunma yapmaktan çekinmiyor artık. Tobias Svetko'yu biz skorer oyunuyla belirledik ama Berkan Hoca onu biraz savunmada da katkı sunar hale getirmiş. Amir Muavic, Mikail Yıldırım ve oluşan o orta alan 6 metrenin önündeki savunma gerçekten işliyor. Güneysu direnç gösterdi. <clears throat> Burada Güneysu'nun hocalarını da Ufuk Çalık hocamızı da tebrik ediyoruz. Nuri Saylan ve Ufuk Çalık hocalarımızı tebrik ediyoruz. Gerçekten Güneysu'ya dinamizm katmışlar. Hiçbir şekilde maçı bırakmıyorlar ve gelişen oyun zaman zaman hatalar olsa da belirli bir format oturmuş durumda. İsmet Yılmaz, Ferdi Kayış ve Tahir İlkbahar gibi skorer isimlerin oyunları devam ediyor. Buna zaman zaman Tuğberk'in de katkıları oluyor. Şanssızlıkları Ali Aras'ın sakat olması ama Berke Lokumcu da onun kadar Gerçekten iyi, iyi işler çıkartıyor. Maç başa baş gitti gözüktü. Uzun süre iki fark Toto öne geçti. Sonra Güneysu yakaladı tarzında oldu ama gel gelelim hücumlardan boş dönmeye başlayınca bir de kaleci olarak Ahmet Furkan Civan'ın performansı eklenince Güneysu'nun direnci belli bir maç sonunda kırılmış oldu ve 35-27'lik skor oluştu. Maçın hakemleri Halil Kılıç, Hamza Sükan'dı. Burada hakem noktasında yani çok değinecek bir nokta yok ama burada işte Alper'in cezasıyla ilgili kısmın karşılaştırmasını İstanbul GSK maçında yapacağız. Onunla ilgili bir burada çünkü Alperen kırmızı kart aldı. Diğer tarafta kartsız geçilen bir pozisyon var. Ya da cezasız pardon kırmızı kart almadı. 2 dakika cezası aldı. Cezasız geçilen bir İstanbul GSK maçındaki hakemlerin karar mekanizması vardı. Onunla ilgili de geniş değineceğiz. Gelelim Beykoz Köyceğiz maçına. Düşme hattında önemli bir maçtı. Burada Gökhan Adıgüzel ve İldeniz Kaygusuz hocalarımız vardı. Kendilerini zaten yönetim tarzı olarak benim sevdiğim hocalarımızdan, hakemlerimizden daha doğrusu. Güzel bir maç izlettiler bize. Mücadelesi yüksek. Her an heyecanın bitmediği bir maç oldu. Burada Beykoz tarafında 6 golle Adnan Tayfur ve Ramazan Döne öne çıktı. Ramazan Döne'nin bir sakatlığı vardır. Umarım ciddi değildir. Öte yandan Can Ertuğ Işıkdoğu'nun kırmızı kartı almasıyla Beykoz'un o savunma hattındaki direnci biraz düşmüş oldu. Bir de hücumlarda Mehmet Şafak Menenk'in acele atışları Beykoz'daki o ara ivmenin kaybolmasına neden oldu. 36. dakikalarda itibaren nedir? Köyceğiz üstünlüğü yakaladı ve o üstünlüğü maç sonuna kadar devam ettirdi. Burada da en önemli skor katkısı Abdullah Tatay 12 gol, Atakan Cingoz 7 golle kendini gösterdi. Ama kale performansı olarak Kaan Emre Aksu'yu da ayrı bir parantezde belirtmek gerekiyor. Burada Beykoz'u ateş hattına attığı gibi gözüküyor Köyceğiz Belediyesi. Bakalım bu nasıl bir ceyran edecek ileride, onu göreceğiz. Gelelim Eskişehir'deki Mihalıççık Belediyesi Trabzon Büyükşehir Belediyesi maçına. Zaten Trabzon'un belli oturmuş sisteminde dişler işledi. Yunus Emre Topsakal ve Alihan Birinci gol maçlarında 6 golle Alihan birinci, Yunus Emre de 5 golle kendini gösterdi. Mihalıççık tarafına baktığımızda Mapangu Diop ve Alpi Buçka skor yükünde önemli roller oynadılar. Burada da değineceğimiz özellikle Murat Mızrakçı hocamızın çok artık bize zarar veriyor dediği anlamda hakem kararları olacak ama benim de gözlemlediğim iki karar var. Bir Eray'ın hücum faali olduğu bir karar var. Bir de Murat Yıldız'a yapılan bir hareket var. Burada normalde 2 dakika ve 7 metre çıkması lazımdı standartlar içerisinde ama işte şimdi standartlar nedir? Maçtan maça farklılık gösterdi. Bence bunun da irdelenmesi gerekiyor. Burada hakem çiftimiz Mehmet Küntay Taşkın ve Sıtkı Can Pekin. Yani maçı özellikle tekrar izlediğimde benim gözüme çarpan ya da hocalarımızın, hakemlerimizin gözünden kaçan iki pozisyon bence. Eray'ın hücum faulü ve Murat Yıldız'ın nedir? Verilmeyen 7 metresi ve 2 dakika ceza artık verilir mi verilmez mi? O tartışma konusu olur ama burada 13-10 iken özellikle Eray'ın hücum faulü takımın ritmini etkiledi mi etkilemedi mi ama normalde bunlardan etkilenmemesi lazım diye düşünüyoruz ama Mihalıççık gibi kırılgan takımlarda bu şeyler maalesef ön plana çıkıyor. Özellikle Eray ve Efe'den beklenen performanslar henüz tam oturmadı. Bir an evvel nacizane bu arkadaşların da toparlanması gerekiyor. Mihalıç'ın takım halinde bu kırılganlıktan kurtulması gerekiyor. Artık nasıl olur, onun formülünü nasıl gerçekleştirirler, onu da kendilerine bulması gerekecek. Gelelim son maçımıza. İstanbul GSK 35-31 ile Giresun'u geçti ama burada dikkat çeken noktalar Can Akpınar ve Alper Başer'in kararlarındaki sıkıntılar mı diyelim, iki tarafında memnuniyetsizliği vardı. Yani pozisyon pozisyon baktığımızda ilk yarıda mesela 10. dakikada Muhammed Muhammed Taha Ayar'ın forması neredeyse maç boyunca sırtında kalmayacak gibiydi. Özellikle 10. dakikada bir nedir? Ona yapılan bir hareket var. 7 metre orada çıkmadı. O da düşündürücü. Gelelim dakika dakika not aldığımızda ilk 5 dakikada şöyle bir şey var. Hakem kararlarına tekrar döneceğim ama ilk 5 dakikada Giresun gol bulamadı. Golü bulduktan sonra zaten ritmi de artmaya başladı. 20. dakikadan itibaren maça ortak oldu. Burada en önemli İstanbul GSK tarafında Salih Uludağ, Yakup Yaşar Simsar, Skorer oyunlarına devam ettiler. Standartlarını tutturmuş durumda ilerliyorlar. Mücahit de ve Yaşar Özdirik de, Mücahit özellikle 15 gol attı. 7 gol de Yaşar Özdirik'ten geldi ama dediğim gibi maç boyunca bir eşik aşamadı Giresun. Beraberliği yakalıyor. Öne geçiyor gibi öne geçti bir kere galiba geçti. Ama beraberliği yakaladığı andan itibaren maçı kendine çevirecek yerlere giremedi. Burada ayrıca şu var. Hakem kararlarına dönecek olursak yani özellikle İstanbul GSK'nın itiraz ettiği Doğukan Keser'e yapılan hareketle ilgili orada bir ceza beklentisi vardı. İşte Mihalıççık maçında olduğu gibi gene bir ceza çıkmadı orada da. Bu da izlenmesi, tartışılması gereken pozisyonlardan biri diyebiliriz. Keza Giresun dediğimiz gibi o eşiği açamadığı için maç sonunda da biraz da bu ritim düşüklüğü ne neden oldu ve maç sonunda da 35-31 gülen taraf İstanbul GSK oldu ama maçın son bir pozisyonu var. 58. dakikada bence dikkatlerden kaçan bir pozisyon, yeniden izlenmesi gerekir. Eğer maç berabere ya da böyle bıçak sırtı bir pozisyonda olsaydı bu pozisyonda önemli olacaktı. Eyüp Orkun Söz'le Mikita arasındaki pozisyonda Mikita topa atıyor. Orkun Söz'e çarpıyor. Orkun Söz'de de tekrar Mikita'ya çarpıp dışarı çıkıyor. Burada bir yanlış karar oldu. Top İstanbul GSK'ya geçti. Ondan sonra zaten Giresun maçla ilgili beklentilerini kapatmış oldu. Bir de Emre Yiğitbaşı'nın 42. dakikada Enes'e yaptığı bir hareket var. Orada eli çarpıyor. Aynı pozisyonun bir tık benzeri desek gündüz zamanında saat 4'teki maçta Alperen'e 2 dakika cezası olarak döndü. Bu standartlar biraz kaçmış durumda. Maçın hakemleri Can Akpınar ve Alper Başer. Geçen hafta biz geçen değerlendirmemizde iyi hakemlerimizden, genç hakemlerimizden dedik ama bilemiyorum bu maçla ilgili kafalarında ne vardı ne değildi onun tartışmasını yapamayız ama şu var, benim nacizane görüşüm yani burada bir net bir şey olacaksa hakemlerimizin bazen federasyonda ortak görevleri oluyordu. İşte Bence bu görevlerden dolayı bazen bu maçlarla ilgili performanslarını etkiliyor gibi düşünüyorum. Hani bu ayrı bir değerlendirecek olay. Bazı aksayan işler var. Özellikle şimdi ben bir konuya değineceğim. Burada mesela web sitemizle ilgili, THF'nin web sitesiyle ilgili sezon arşivine ulaşamıyoruz. Yani önceki sezonlar ne oldu, ne bitti, yani yandı bitti, kül oldu mu? Ona ulaşmak istiyoruz. Mesela ulaşamıyoruz. Bu da bizim bir ayrı bir sıkıntımız. Yani burada ne olacak, ne bitecek, dijitalleşiyoruz diyoruz ama bazen bunlar aksayınca da hani canlı sonuca odaklanacaksak problem değil. Ama sezon arşividir vesairedir bu konularda bazen güncelleme esnasındaki yavaşlıklar da bizi hakikaten nedir? Sabır taşına çeviriyor. Bununla ilgili de lütfen ricam buna bir el atalım ve düzeltelim. Gelelim 10. hafta diyeceğim ama öncelikle bir puan durumuna bakalım. Beşiktaş liderliğini sürdürüyor. Spor Toto ardından geliyor. Nilüfer Belediyesi, İstanbul Gençlik, Depsaş ilk 5 sırayı oluşturuyorlar. 6. sırada bu playoff'u zorlayanlar takımında şu an Güneysu bir adım önde 9 puanla. Ardından Giresun, Trabzon Büyükşehir, Beykoz, Mihalıççık Belediyesi, Köyceğiz Belediyesi, Rize Gençlik ve Ankara Handball olarak sıralanıyor ligimiz. Evet, 10. haftada maçlar 18 Ekim'de oynanacak. Depsaş 18 ve 19 Ekim'de oynanacak. İki maçta 5 ve 6 Kasım'da oynanacak. 18 Ekim'de oynanacak maçlara baktığımızda Depsaş Beykoz'u ağırlayacak. Saat 14'te Ankara'da. Trabzon İstanbul GSK'yı ağırlıyor. Yine aynı tarihte 14'te. Ve Köyceğiz Handball Ankara Handball'u ağırlayacak saat 18'de. Ayın 19'unda ise 19 Ekim'de ise saat 17'de Rize Belediyesi Giresun'a konuk oluyor. 5 Kasım'da Güneysu Nilüfer Belediyesi'ni ağırlayacak saat 17'de. Beşiktaş'ta Spor Toto'yu ağırlıyor. Önemli bir maç. 6 Kasım ve saat 19'da biliyorsunuz Beşiktaş ve Nilüfer Belediyesi'nin EHF Cup mücadelesi var. Beşiktaş ilk maçta güldü. Bununla ilgili de ayrı bir nedir üzerinde değineceğiz. Milli takımın maçı yaklaşıyor ve 25 Ekim'den sonra bir ara olacak. Yanılmıyorsam 30 Ekim'de Rum kesiminde oynanacak maç. Ön eleme maçımız bu. Ve 2 Kasım'da da Elazığ'da oynanacak. 7 metre programında arkadaşlar onu kadın milli takım olarak lanse ettiler ama orada bir yanlışlık olmuş olabilir. Bunu da biz düzeltmiş olalım. Evet, kısaca bu içerikte 9. hafta ve 10. haftanın görünümüne baktık.
Sizlerden beklentimiz abone olmanız, beğenmeniz ve yorum atmanız. Sizlerin katkılarıyla büyüyeceğiz ve daha iyi programlara imza atacağız. O yüzden handbolda kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.